Bugün programımıza çok güzel bir yerden başlıyoruz. İzmir'de, Çeşme'de Alaçatı bölgesindeyiz ve deniz kenarında gerçekten de çok güzel bir noktadayız. İlk kez yeni bir marka bu programda yer alacak. BYD'nin Atto 3 modelini sizlerle beraber konuşacağız. BYD Çin'e ait bir marka, dünyanın en büyük temiz enerjili araçlarını üreten markası diyebiliriz. Türkiye'de yeni ama bizler için yeni bir marka değil. Son 15 senede gittiğimiz otomobil fuarlarında aslında BYD'yi görüyorduk. Tasarım olarak yeni jenerasyon ürünlere, temiz enerjili ürünlere yaklaşım olarak da çok dikkatimizi çekiyordu ve artık Türkiye'ye de geldi. İlk kuruluşu 1995 yılı teknoloji geliştirmek amacıyla kurulmuş. Özellikle de enerji depolama konusunda çok ciddi bir Ar-Ge seviyesine, uzmanlaşma seviyesine ulaştığını görüyoruz. 20 sene içinde toplam dünyada 30 tane teknopark oluşturmayı başarmış. 2003 yılında otomobil imalatına başlamış. Tabii ki yüksek teknolojili enerji depolama ünitelerini yani bataryaları görüyoruz. Ayrıca buna ek olarak otomobiller, kamyonlar, otobüsler tamamen elektrikli ürünlerden bahsediyorum. Hatta elektrikli bisikletler imal ettiğini ve tüm bunların araştırma, geliştirme faaliyetlerini götürdüğünü söyleyebiliriz. Ayrıca çok ilginç bir imalat artışı var, onu söyleyeyim. Mesela 2022 yılının 6. ayında 650 bin imalata ulaşmış. O dönemki en önemli, en büyük elektrikli otomobil imalatçısı Tesla'yı geride bırakmış. Şu anda da başta söylediğim gibi dünyanın en büyük elektrikli otomobil imalatçısı. 2023 yılında ise yine müthiş bir imalat artışı görüyoruz. Şu ana kadar, yani son çeyreğe kadar 2 milyonun üzerinde, yanlış hatırlamıyorsam 2 milyon 100 bin adet, toplamda 5 milyonun üzerinde otomobil imalatı gerçekleştirdiğini mutlaka belirtmemiz lazım BYD'nin. Ayrıca BYD'nin anlamı ne diye soracak olursanız İngilizce Build Your Dreams'den geliyor. Yani rüyalarını gerçekleştir anlamında, yaklaşık olarak rüyalarını gerçekleştir anlamında da bir marka ismi var.
SUV tasarım yaklaşımıyla geliştirilmiş yepyeni bir otomobilden bahsediyoruz. C segmentinde, yani 4 metre 66 santimetre toplam uzunluğu, 1 metre 88 santimetre aynalar hariç genişliği, yüksekliği de 1 metre 62 santimetre, 18 inç jantlara sahip, aks mesafesi de 1 metre 72 santimetre. Yani aerodinami otomobiller için fevkalade önemli. Elektrikli otomobillerde menzil kaygısından dolayı çok çok ön planda. Otomobili zaten ilk gördüğünüzde aerodinamik bir yapı görebiliyorsunuz. Yani rüzgarı yüksek süratte giderken rahat yarabilecek, rahat hareket edebilecek boyutlara, oranlara sahip. 0.29'da hava sürtünme katsayısı var. Tabii bunu söylediğim gibi enerji tüketiminde aerodinamik bir otomobil olmasının büyük önemi var. Bunu öncelikle başta belirtmek istedim. Önden çeker bir otomobil ve BYD'nin yeni elektrikli otomobil platformunda geliştirilmiş bir otomobil. Çünkü önemli bazı konular var. Otomobili inceledim. Sizlere söylemem gereken önemli bazı konular var. Mesela bunlardan bir tanesi üzerindeki elektrik motorunun çok kompakt olması. Ben ilk kez rastlıyorum böyle bir otomobile. Güç ünitesiyle ilgili 8 tane ayrı komponent, ayrı parça tek bir paket haline getirilmiş. Elektrik motoru, onun güç ünitesi, elektronik üniteleri, tek hızlı transmisyon var. O bütün yani gerekli olan parçalar, elektronik parçalar, mekanik parçalar, elektrik motoru hepsi bir paket haline getirilmiş. Tasarımcılar otomobilin iç hacmine çok daha fazla yer ayırabiliyorlar. Beklediğinizden daha fazla bir hacimle karşılaşıyorsunuz. Bu otomobilin değerlendirmesinde bence kritik noktalardan bir tanesi blade tipi, yani keski tipi, bıçak tipi yeni geliştirilen bir bataryanın otomobilin tabanında yer aldığını görüyoruz. Dış tasarımından da bahsetmek istiyorum. Açılı bir cam, nispeten otomobilin boyuna göre kısa sayılabilecek bir kaput. Yani yolcu kabininin geniş tutulduğunu söylemek için bunu belirtiyorum. Ayrıca mesela iç hacminin geniş olduğunu söyledik. 555 litrelikte bagaj hacmine sahip. Ön tarafa doğru geldiğinizde estetik açıdan iki farın birbirine krom parçayla bağlandığını, tam ortasında da BYD ambleminin olduğunu görüyoruz. Kapalı, üst tarafı kapalı, yani ızgara olmayan bir üç boyutlu tamponla aşağı doğru geliyor. Birbirine bağlı olan siyah parlak boyayla farklılaştırılmış olan, her iki tarafta da performans arabalarını andıran büyük Hava girişleri gibi görünen parçaların olduğunu görüyoruz. Dediğim gibi ortadan bağlı. Alt tarafta otomobilin özellikle batarya sisteminin, elektrik motorlarının, elektronik güç ünitelerinin soğutulması veya ısıtılması için gerekli olan ısıtma sistemini besleyen hava girişi, altında da SUV olduğunu vurgulayan karter muhafaza şeklinde tasarlanmış alt grubu görüyoruz. Ayrıca otomobilin şimdiden söyleyeyim unutmadan SUV özelliğini vurgulayacak önemli bir konuda termoplastik malzemenin otomobili çepeçevre dolaşması, yüksek ve arkaya doğru gittikçe yükselen bir bel çizgisi olduğunu söyleyebiliriz. Hemen onun altında bir iç bükey yüzey yukarı doğru çıkıyor ve burada dış bükey bir akış grubu oluşturuyor. Daha sonra tekrar iç bükey gelerek altta kapının altına doğru sert bir çizgiyle sonlanıyor. Dururken bile sportif bir hava veriyor. Arkaya doğru gittiğimizde bir kere oransal olarak camların gövdeye doğru azaldığını görüyoruz. Tavanla gövde arasındaki son kısım, C sütunundan sonraki son kısım metalik gri şeklinde yapılmış. Bu da tavanı sanki askıda gibi gösteriyor. Tavan eğimi arkada çok hoş ve geniş, fonksiyonel bir arka spoilerle sonuçlanıyor. Bu gördüğümüz parçaların toplam hava sürtünme direncinin azaltılmasında büyük katkısı var. Arka stopların hem bagaj üstünde hem de yan tarafta devam ettiğini görüyoruz. Ayrıca ortadan kırmızı ışıklı bir bantla bağlı olduğunu da mutlaka söylememiz lazım. Sportif 3 boyutlu bir arka tamponla sonlandırılıyor ve arkada da yine SUV özelliklerini vurgulayan difüzörü var otomobilin. Tabii ki %100 elektrikli, sıfır emisyonlu bir otomobil olduğu için herhangi bir egzoz çıkışı yok. Tamamen yeni bir marka konuşuyoruz. Tamamen yeni bir model konuşuyoruz. Onun için genel olarak tasarımından da bahsetmek istedim. BYD Atto 3'ü kullanıyoruz. Şimdi sizlerle beraber genel teknik özelliklerini konuşmak istiyorum. Başta söylediğim gibi otomobilin en büyük özelliği %100 elektrikli, sıfır emisyon seviyesinde bir otomobil olması. Çok ilginç de bir konfigürasyonu var. Elektrik motoru otomobilin ön aksının üzerinde ve söylediğimiz gibi hareketle ilgili, güç ünitesiyle ilgili 8 çok önemli parça bir paket içine toplanmış ve çok kompakt bir üniteye sahip. Ayrıca tabanda da batarya bulunmakta. Öndeki elektrik motoruna baktığımızda gücünün 150 kW olduğunu görüyoruz. Kilowatt konuşmayalım. Sizlerle her zaman telaffuz ettiğimiz beygir gücüne çevirelim bunu. 1.36 ile çarptığımızda 204 beygirlik toplam güce sahip Atto 3. Ama bunun yanında elektrikli motorların karakteristiğinden gelen çok yüksek bir tork seviyesi var. O da 310 Newton metre. Mesela otomobili görmeden ben çok daha ağır olacağını, en az 2 tonluk bir otomobil olacağını düşünüyordum. Ama yeni teknoloji Blade tarzı batarya olduğu için sadece 1750 kilogramlık bir ağırlığa sahip. 0'dan 100 km saate 7.3 saniyede hızlanıyor kullanmakta olduğumuz Atto 3.
Limitlendirilmiş 160 kilometrelikte maksimum sürati var. Otomobilin bataryası 60,5 kWh saatlik kapasiteye sahip. WLTP standartlarında 420 kilometrenin üzerinde yol yapabilme ortalamada potansiyeli var. Tabii buradan hesap ettiğimizde 100 kilometrede 16 kWh saatlik bir tüketim karşımıza çıkıyor. Yani bugün mesela içten yanmalı motora sahip bir otomobille karşılaştırdığınızda bu seviyeyi tutturabiliyorsanız, yani çok koruyarak kullanabiliyorsanız otomobili, inanın bana 7'de 1'i, 8'de 1'i ekonomi sağlayabilirsiniz. Ev tipi bir şarj aletiyle şarj ederseniz. Batarya hakkında birkaç şey daha söylemek istiyorum. Blade tarzı batarya. Bataryanın en önemli özelliği bir kere yeni teknoloji ince bir batarya olması. Resmi dokümandan değil ama kendi araştırmamı yaptığımda sadece 90 milimetrelik bir yüksekliği olduğunu görüyoruz. Yani tabana yerleştirilmiş olan batarya otomobilin tasarımına neredeyse hiç negatif etkide bulunmuyor. En önemli karakteristiği ise lityum, demir ve fosfat cinsinden katot ve anodunun olması. Yani bu tarzda materyallerin kullanıldığı bir bataryadan bahsediyoruz. Çok daha güvenli bir batarya olduğunu söylüyor BYD yöneticileri. Çünkü çok düşük ihtimaller bunlar ama herhangi bir problem olma durumunda oksijen çıkışlı alevli bir reaksiyon oluşmuyor. Ayrıca uluslararası ismi Nail Penetration olan bir yöntem var. Bu da bataryada bilerek kısa devre yaratmak ve oluşabilecek problemleri gözleme üzerine. Normal bir lityum bataryada tabii alevli ve yüksek sıcaklıklara çıkan problemler oluşmasına rağmen bu yeni tarz bataryada 30 ile 60 santigrat derece arasında sadece o seviyede bir sıcaklık artması oluyor. Güvenlik açısından bataryanın ne seviyede olduğunu bizlere gösteriyor. İşte yeni platformda, BYD'nin yeni platformunda üretilen Atto 3'ün bu özelliği önemli. Gazdan ayağınızı çektiğinizde veya frene bastığınızda yerden gelen kinetik enerjiyi elektrik motoru bu sefer jeneratör fonksiyonuna geçerek elektrik enerjisine çeviriyor ve bataryaya yüklüyor. Tabii ki bu da sizin menzilinizi arttırıyor. Önemli özelliklerden biri olduğu için bunu da eklemek istedim. Ayrıca bütün bu operasyonu ne kadar kilowatt saat harcadığınız o anda otomobili kullanım tarzınıza göre veya ne kadar enerji kazandığınızda önünüzdeki gösterge tablosundan görebiliyorsunuz. Bu da elektrikli otomobilin bence en keyifli özelliklerinden biri.
Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün programımıza ülkemizin en önemli turizm merkezlerinden biri olan Antalya'dan başlıyoruz. Yine %100 elektrikli, sıfır emisyon seviyesinde bir otomobil değerlendirmeye çalışacağız. MG4 modeli hakkında konuşacağız. İngiltere'de 1924 yılında başlıyor MG ve MG'nin manası da Morris Garaj anlamında. 2024 yılında MG 100. yılını kutlayacak. Bir asırı geride bırakan bir markadan söz ediyoruz. Tabii yanlış hatırlamıyorsam 2007 yılında Çinli otomotiv devi SAIC tarafından satın alındığını görüyoruz. Sonra yepyeni MG modellerini, birkaç tanesini de sizlerle beraber test etme imkanı bulduk. İçten yanmalı modelleri, hibrit modelleri, şarj edilebilir hibrit modelleri ve %100 elektrikli modelleriyle 90'dan fazla ülkede satışı devam ediyor ve bu son dönemde sadece 1 milyonun üzerinde satış gerçekleştirdiğini söylememiz lazım. Ayrıca Avrupa'nın en hızlı gelişen elektrikli otomobil markalarından bir tanesi. 2021 yılında 3000'e yakın ülkemizde elektrikli otomobil satışı gerçekleşmiş ama 2022 yılında bunun 7000'e yaklaştığını görüyoruz. Yani iki katından daha fazla. Bu yıl satış uzmanı arkadaşlarımızla konuştuğumuzda 25 bin ile 30 bin arasında toplamda %100 elektrikli bir otomobil satışının ülkemizde gerçekleşeceğini söylüyorlar. MG4'ün şöyle tasarımını sizlerle beraber kısaca bir değerlendirelim. Tamamen sportif tasarım felsefesiyle otomobil üzerindeki bütün çizgiler merkezini gösterecek şekilde tasarlanmış. Elektrikli otomobillerde çok fazla hava ihtiyacı gerekmiyor. Onun için de sadece alt tarafta bir ızgara bölümünün olduğunu görüyoruz. Ayrıca içinde adaptif klapeler var. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Otomobilin hava ihtiyacı neyse onu da zaten batarya ve elektrik motorunun soğutulmasında kullanılıyor o hava girişi de.
Gerektiği kadar hava girişi sağlayacak şekilde klapeler açılıp kapanıyor. Otomobilin aerodinamik katsayısına çok büyük bir katkısı var. 0.28. Çok sportif tasarlanmış bir tampon bölümü olduğunu görüyoruz. Her iki tarafta bulunan dikey hava girişleri, üzerindeki şu farklı renkteki çerçevede bu görünüşü çok fazla destekliyor. Dikey hava girişleri arkadan da oluşabilecek türbülansı azaltmak için tekerleğin davlumbazına, yani tekerleğin bulunduğu bölmeye açılıyor. Ayrıca otomobilin toplam uzunluğu 4 metre 29 santimetre. Aslında kompakt bir otomobil. 1 metre 50 santimetrelik yüksekliğe sahip olduğunu görüyoruz. Aynalar hariç de 1 metre 84 santimetre genişliği var. Ayrıca aks mesafesi çok önemli bir ölçü bence bu otomobilde. 2 metre 74 santimetrelikte bir aks mesafesinden bahsediyoruz. Dikkatimizi çeken konulardan bir tanesi otomobilin tavanının arka tarafta C sütunu farklı renk boyandığı için yüzer tavan gibi görünmesi. Bu da gerçekten çok modern bir görüntü katıyor. Arka tarafta bence tasarım açısından en dikkat çekici şey stopların yüksek konumlandırılmış olması. En az 3-4 yüzeyde, geniş yüzeyde stop lambasının gövdeyle beraber devam ettiğini görüyoruz. Baskın tasarım unsurlarından biri iki stopun yine aydınlatmalı bir şeritle birbirine bağlantılı olması ve bu şeridin otomobilin en geri noktasında olması, yani çıkıntı şeklinde olması. Ayrıca üzerinde de arka spoilerin olduğunu görüyoruz. En son olarak da arka difüzör bence otomobilin genel sportif karakteristiğine çok uygun olarak tasarlanmış. %100 elektrikli yeni MG4'ün genel teknik özelliklerini otomobilin içinden konuşalım istedik. Öncelikle de yapısal özelliklerinden bahsetmek istiyorum. MG'nin, daha doğrusu onun üst grubu olan SAIC'in elektrikli otomobiller için geliştirdiği yepyeni bir platformun ürünü. Motoru, elektronik ünitesi ve transmisyonu otomobilin arka tarafında, arka aksta. Kullanmakta olduğumuz otomobilde 64 kWh'lik kapasiteye sahip olan bir lityum iyon batarya var.
İnce bir batarya. Sadece 11 santimetrelik kalınlığı var. Dolayısıyla otomobilin içine girdiğinizde tabanda batarya olmasına rağmen herhangi bir boyutsal rahatsızlık hissetmiyorsunuz. Statik durumdayken ağırlık dağılımı %50 ön tarafta, %50 arka tarafta. Yani özellikle virajlarda otomobilin yol tutuşunu çok iyileştiriyor diyebiliriz. Ayrıca bu platformlar modüler platformlar. Gelecekte mesela ön tarafa da bir elektrik motoru koyduklarında MG4'ün 4 çekerinde geliştirilmesi mümkün. Mevcutta MG4'ün iki versiyonu var. Bizim kullanmakta olduğumuz versiyon güçlü versiyonu, luxury versiyonu. Arka taraftaki elektrik motoru 150 kW gücünde, yani 204 beygirlik bir güce sahip. Ayrıca 250 Newton metrelikte bir torku var. Harika bir hızlanma karakteristiği var. Sıfırdan 100 kilometreye 7 saniyede, 7.1 saniyede ulaşıyor ama sıfırdan 50 kilometre saate 3 saniye civarında ulaştığını çok rahat söyleyebilirim. Yani kanaatimi sorarsanız da özellikle şehir içinde çok konforlu, çok ekonomik hem de güzel bir tasarımla kullanılabilecek bir otomobil. Menzili 435 kilometre. Hatta dikkatli bir şekilde sadece şehir içinde kullanırsanız bu rakam 570 kilometreye kadar artabiliyor. Bu da önemli değerlerden bir tanesi. Ayrıca bataryayı doğru akım şarj noktasında %10 ile %80 arasını 28 dakikada doldurabiliyor. Bunlar önemli teknik özellikleri. Söylediğim gibi bir de konfor versiyonu var. Bütün söylediğimiz yapısal özellikler o otomobil için de geçerli. En önemli farklılığı motor gücünün buna göre biraz daha düşük olması. 125 kW'lık her zaman konuştuğumuz beygir gücü cinsinden söylersek 170 beygir gücünde. Mesela bu sıfırdan 100 kilometreye 7.1 saniyede çıkıyor. O 7.7 saniyede çıkıyor. Aralarında ufak bir performans farkı var. Gazdan ayağınızı çektiğinizde veya frene bastığınızda elektrik motoru jeneratör gibi çalışarak lityum iyon bataryayı dolduruyor ve menzilin uzamasını sağlıyor ve bunu 4 farklı kademede uygulayabiliyorsunuz. Bu önemli özelliklerden bir tanesi. Fren sisteminin karakteristiğini, duruş performansını etkilemeden şiddetini kişiselleştirebiliyorsunuz ve direksiyon içinde aynı şey söz konusu. Bunlar teknolojik olarak etkileyici şeyler olduğu için sizlere kısaca bahsetmek istedim.